Dudaklar zamanla yaş aldıkça hacmini kaybeder. Eski fotoğraflara bakarsan on sekiz yaşındaki dudakların çok farklıdır. Şimdiki dudaklar hacmi çok farklıdır. O yüzden bu hacmi artırmak için özellikle dudak çevredeki kasını gevşetmek lazım ve dudakların kan dolaşımını artırmak gerekiyor. Onun için çok güzel bir teknik, bukal tekniği. Mutlaka krem veya yağ üzerinde yapıyoruz. Öncelikle dudak kasını, dairesel dudak kasını gevşetmemiz lazım. Bazen acı verebilir. Dairesel hareketlerle. Köşede modiolus. Dudağın üzerinde hafif bir cimcikleme. Bu şekilde mutlaka nemlendirici sürüyoruz ve haftada üç dört kez yapabiliyoruz.